Yalova'dan Erzurum'a gitmek için yola çıkan Aylin öğretmen, yolculuğu sırasında A, B, C, D noktalarında sırasıyla aşağıdaki levhaları görüyor. Şimdi arkadaşlar bu levhalardan yola çıkarak aşağıdaki orandan bahsedebilmek için bu levhaların olduğu konumları belirleyelim. A, B, C, D konumlarını belirledikten sonra bu konumlar arasındaki mesafeyi bulabilmek için her ardışık görülen levhalardaki ortak ifadelere bakmamız gerekiyor. İlk levhada Tosya'ya 270 km varken ikinci levhada 40 km kalmışsa demek ki bu iki levhanın arasında toplam 270'ten 40'ı çıkardığımızda 230 kilometrelik bir yol gidilmiştir. B ve C levhaları da peş peşe geldiği için bu iki levhada ortak olan kısma baktığımızda Amasya gözüküyor. Amasya'ya 140 km varken artık Amasya C noktasında 20 km kalmıştır. Yani 140'tan 20'yi çıkardığımızda 120 kilometrelik bir mesafe gidilmiştir. C ve D noktalarına baktığımızda da C ve D noktasındaki levhalarda ortak olan kısım Suşehri'dir. Suşehri'ne 160 kilometre varken 10 kilometre kalmıştır. Demek ki bu iki levha arasındaki mesafede 150 kilometre olması gerekiyor. Şimdi bu orandan bahsedebilmek için 2 çarpı CD'ye baktığımızda C ve D arasındaki uzaklık 150 olması gerekiyor. A ve B arasındaki uzaklık 230 olması gerekiyor. Aşağıda 2 çarpı BC'ye baktığımızda 120 eksi AB arasındaki mesafede 230 olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yukarısına baktığımızda 300, 230'u da eklediğimiz zaman 530 olması gerekecek. Aşağıya baktığımızda 240'tan 230'u çıkardığımızda 10 kalacak. Sadeleştirdiğimiz zaman oranımız 53 olacaktır.